Merhaba değerli dinleyenlerim, ben Doktor Hüseyin Enginsoy. Sizlere bugün Nipah virüsü hakkında bilgi vereceğim. Nipah virüsü nedir, nasıl bulaşır, belirtiler nelerdir? Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir, yine Covid virüsünün pik yaptığı bir dönemdeyiz ve bulaşın arttığı bir dönemdeyiz ve ülkemizde kapanma meydana gelmiştir. Nipah virüsü yüksek ölüm oranına sahip bir hastalıktır. Virüsün doğal konağı ile meyve arasında yarasaları olarak biliniyor. Ölüm riski üst seviyede yer alan bir Nipah virüsü için ilaç veya aşı tedavisi halen daha bulunamamıştır. Peki Nipah virüsü nedir? Sizlere bu konuda bazı bilgiler sunacağım. Türkiye Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanlık Derneği kaynaklarına göre Nipah virüs enfeksiyonu insan ve hayvanlarda ciddi hastalık yapan yeni ortaya çıkan bir zozondur. Virüsün doğal kaynağı e, Pteropodidae ailesi e, Pteropus genus'tan olan meyve yarasalarıdır. N I V ilk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Malezya'da Sungai Nipah köyünde ortaya çıkan salgın hastalığın nedeni olarak belirlenmiştir. Bu salgında domuzlar ara konak olarak belirlenmiştir. Bangladeş'te iki bin dörtte enfekte meyve yarasalarının kontamine ettiği palmiye özünün tüketilmesi sonucu insanlarda N I V ile enfeksiyon gelişmiştir. İnsanlardan insana bulaş da hastane ortamları e, dahil olmak üzere belirlenmiştir. Peki Nipah virüsü nasıl bulaşır? Nipah virüsü insanlara hayvanlardan, yarasalardan, domuzlardan bulaşabilir ve ayrıca doğrudan insandan insana bulaşabiliyor. Domuzlarda oldukça bulaşıcıdır ve asemptomatik olabilmektedir. Domuzlarda inkübasyon döneminde bile bulaştırıcıdır. Malezya ve Singapur'daki ilk salgınlar sırasında çoğu insan enfeksiyonu hasta domuzlarla ve kontamine olmuş e, dokularla doğrudan temastan kaynaklanmıştır. Transmisyonunun solunum damlacıkları, domuzların boğaz ve burun salgılarıyla temas edilmesi ve hasta bir hayvanın dokusuna temas edilmesiyle oluştuğu düşünülmektedir.
Bangladeş ve Hindistan salgınlarında enfekte meyve yarasalarından gelen idrar ve tükrük ile kontamine olmuş meyve ve meyve ürünlerinin, örneğin hurma suyu tüketimi en olası enfeksiyon kaynağı olmuştur. N I V ile enfekte hastaların ailesi ve bakım verenleri arasında insandan insana sınırlı sayıda N I V bulaş raporu edilmiştir. Bangladeş ve Hindistan'daki daha sonraki salgınlar arasında Nipah virüslü insanların salgınları ve çıkarttıkları ile yakın temas yoluyla doğrudan e, insandan insana yayılım gözlenmiştir. Hindistan'daki Siliguri'de bir hastanede virüsün yayılımının yüzde yetmiş beşinin hastane personeli ya da ziyaretçilere olduğu bir salgın bildirilmiştir. Yine iki bin birden iki bin sekize kadar Bangladeş'ten rapor edilen vakaların yaklaşık yarısı enfekte hastalara bakım sağlayan kişilere insandan insana bulaşan, e, bulaştan kaynaklanmıştır. İnsanlar ya da hayvanlar için herhangi bir tedavi ya da bir aşı mevcut değildir. İnsanlar için birincil tedavi destekleyici ve bakımdır. Nipah virüs belirtileri nelerdir? Biraz da bu konudan bahsedelim. İnsan enfeksiyonları, asemptomatik enfeksiyon, akut solunum yolu enfeksiyonu, hafif, şiddetli ve ölümcül ensefalitten oluşur. Enfekte insanların başlangıçta ateş, baş ağrısı, kas ağrısı, kusma ve boğaz ağrısı gibi grip benzeri semptomlar geliştirirler. Bunu baş dönmesi, uyuşukluk, değişmiş bilinç ve akut ensefaliti gösteren nörolojik işaretler takip edebilir. Bazı kişilerde akut solunum sıkıntısı dahi olmak üzere atipik pnömoni ve ciddi solunum problemleri görülebilir. Ensefalit ve nöbetler ağır vakalarda ortaya çıkan yirmi dört ile kırk sekiz saat içinde komaya ilerler. Kuluçka süresi dört ile on dört gün arasında değişmektedir. Ancak kırk beş güne kadar e, uzayan kuluçka dönemi bildirilmiştir. Akut ensefalitten sağ kalanların çoğu tam iyileşme sağlar ancak e, sağ kalanların bir kısmında nörolojik sekeller bildirilmiştir.
Ee, hastaların yaklaşık yüzde yirmisinde nöbet bozukluğu ve kişilik değişiklikleri gibi sekel nörolojik durumlar kalmaktadır. İyileşen az sayıda insanda geç başlangıçlı ensefalit ya da e, relaps gelişmektedir. Evet, böyle bir hastalıktan bahsettik e, size. Böyle bir deneyim, değişik bir e, virüs. Böyle bir deneyimi sizlere aktarmış bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Evet, yeni bir yayınımızda tekrar buluşmak üzere. Hepinize sağlık dolu, sevgi dolu günler dilerim. Yeni bir yayında buluşmak ümidiyle hepinize hoşça kalın diyorum ve hastalıklardan, virüslerden uzak bir gün diliyorum.